Efsane geri dönüyor. 20 yıldan fazla süreyle ekranlarda sizlere konuk olan ve bugüne değin çok sayıda yerli yabancı devlet başkanını, başbakanı, bakanı, genel başkanı, milletvekilini, üst düzey bürokratları, sanatçıları, sporcuları, gazetecileri canlı yayınlarda konuk eden Kemal Kamburoğlu ile Hayatın Nabzı 2 yıllık bir aradan sonra yine ekranlara dönüyor. Seçkin konuklarıyla siyasetten dış politikaya, eğitimden sağlığa, spordan sanata, hayatın her alanında güncel konuları ekranlara taşıyacak olan Kemal Kamburoğlu ile Hayatın Nabzı her perşembe saat 17'de Kanal Ege ekranlarında. İzlemeyi ihmal etmeyin.